31 Mart 2024 yerel seçimlerine 42 gün kaldı. İstanbul'un ilçelerinde yapılan son anketi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Avrupa yakasında bulunan Avcılar'da vatandaşa 31 Mart yerel seçimlerindeki tercihleri soruldu. Nüfusun %40'ından fazlasını işçilerin oluşturduğu ve öğrenci kenti de olan Avcılar'da yaklaşık olarak 437 bin insan yaşıyor. Nüfusun büyük bölümünü Tokat, Sivas ve Malatya kütüklerine bağlı vatandaşlar oluşturuyor. Sokak röportajlarından elde edilen verilere göre İstanbul Avcılar Anketi'nden elde edilen sonuçları sizler için hazırladık. CHP'nin kalelerinden olan Avcılar'da 2019 yerel seçimlerinde CHP bu ilçede birinci parti olarak çıkmıştı. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde CHP'nin adayı burada %52, AKP'nin adayı ise %45 oy almıştı. Avcılar'ın en işlek yerlerinden olan Marmara Caddesi'nde yapılan kesintisiz ankette Avcılar sakinlerine 31 Mart'ta oyunuzu Murat Kurum'a mı yoksa Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz sorusu yöneltildi. 90 kişinin doğrudan mikrofona konuştuğu vatandaşların 64'ü CHP'nin adayı mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu desteklerken 18 kişi ise AK Parti adayı Murat Kurum'a oy vereceğini ifade etti. Ayrıca ankette Yeniden Refah adayına 2, Zafer Partisi adayına 2 ve bir katılımcı ise DEM Parti adayına oy vereceğini söyledi. Ankette kararsız seçmenin az olduğu gözlemlendi. İlçe belediye seçimlerinde tercih sorulmamakla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde Ekrem İmamoğlu Avcılar'da rakibi Murat Kurum'a 31 Mart'ta çok büyük bir fark atacak gibi duruyor.